Merhaba arkadaşlar. Konumuz bölme bölünebilme. İlk sorumuz 127 sayısının 12 sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalan sayı arasındaki fark kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu bölünen, bölen, bölüm, kalan bunlar nedir? Basit bir bölme işlemi üzerinde size göstermek istiyorum. Muhakkak hepiniz bunu biliyorsunuz. Ama bir hatırlayalım beraber. 5'in 2'ye bölümü. 5'in içinde 2 kaç tane var? 2 tane. 2 kere 2 4. 5'ten de 4 çıkardığım zaman 1. Şimdi arkadaşlar bakın 5 sayısı bölünen adı üzerinde zaten. Bunu sanırım unutmazsınız. 2 sayısı bölen 5'i bölüyor bakın. Şuradaki 2 arkadaşlar bölüm. Yani 5'in içinde kaç tane 2 var? 2 tane. Bu bölüm. Şu da hepiniz biliyorsunuz zaten. Kalan. Şimdi bunu bir hatırladıktan sonra sorumuza dönelim. 127 sayısını 12'ye böleceğim. 127 bölü 12 dediğim zaman 1'in içinde 12 yok. 12'nin içinde bir tane. 1 kere 2, 1 kere 12 12. 0 0. 7'yi aşağı indiriyorum. Arkadaşlar indirdiğim son sayıda herhangi bir işlem yapmıyorsam şuraya da bir 0 atmam gerekiyor. Şimdi benden ne istiyordu? Bölüm yani şurası ve kalan şurası arasındaki farkı soruyor. 10 eksi 7'den cevabım 3'tür arkadaşlar. Bir önceki soruya benzer bir soru. Pekişmesi açısından arka arkaya böyle iki soru koydum. 464 sayısının 23 sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 464 sayısını 23'e bölelim. 4'te 23 var mı? Yok. 46'da 23 2 defa. 2 kere 23 46 0 0. 4'ü aşağı indiriyorum. Ne demiştim geçen soruda? Son sayıyı aşağı indirdiğim zaman ve üzerinde herhangi bir işlem yapmadığım zaman bu bölüm kısmına da bir tane 0 atıyorum. Şimdi ne diyor? Bölüm ile kalanın toplamı. Şurası bölümdü. Hatırlıyorsunuz 20 artı kalan da şurasıydı. 4 eşittir 24. Cevabım D şıkkıdır arkadaşlar. Kalanlı bir bölme işleminde bölen 12, bölüm 30'dur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu işlemin bölüneni olamaz? Şimdi arkadaşlar bir bölme işlemi yapalım şuraya. Daha net üzerinde konuşuruz. Şimdi arkadaşlar neymiş benim? Bölen sayım 12'ymiş. Bölüm 30. Ben bölünen sayı hakkında şu an bir şey bilmiyorum. Bir de kalan sayı var ama kalan sayıyı da şu an bilmiyorum.
Bana ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bu işlemin bölüneni? Şurası olamaz diyor yani. Hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bakın, ben bölünen sayıyı nasıl bulurum? Şurada basit bir anlatayım size ilk önce isterseniz. Yine kolay bir örnek yapayım. 5'in içinde 2, 2 defa 2 kere 2 4, kalan 1. Şimdi ben nasıl bulurum buradaki bölünen sayıyı? 2 ile 2'yi çarparım 4. Üstüne 1 eklerim 5. Bölünen sayıyı bu şekilde bulurum. Burada da aynı şekilde arkadaşlar benim bölünen sayım nedir? Bölünen sayım eşittir 30 çarpı 12 artı kalan sayım değil midir arkadaşlar? Evet, şimdi devam edelim. Benim bölünen sayım 360 artı K'dır. Peki benim K'ya verebileceğim değerler nelerdir? K'ya verebileceğim değerler 11, 10, 9, 1'e kadar değer verebilirim. Niye 12 veremiyorum? Çünkü arkadaşlar zaten bölen sayı 12. 12 ve yukarıya değer veremem. Verebileceğim maksimum değer nedir? 11'dir. O zaman ben B için maksimum kaç diyebilirim? 360 artı 11'den B için maksimum ben 371 diyebilirim. Bundan büyük olamaz. Ufak olur ama büyük olmaz. Şimdi şıklara baktığımda bakın arkadaşlar E şıkkı var. 373. 371'den büyük bir sayı. Hangisi olamaz dediği için cevabım E şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz önceki soruyla aynı mantıkta arkadaşlar. Doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen 20, bölüm 15 olduğuna göre bölünen en fazla kaç olabilir? Şimdi şuraya ben yine bir bölme işlemi yapayım şöyle arkadaşlar. Ne diyor bana? Bölen 20, bölüm 15, bölünen hakkında bir şey bilmiyorum. Kalan hakkında da bir şey bilmiyorum şu anda. Bölünen maksimum kaç olur diyor arkadaşlar. En fazla kaç olur diyor. Şimdi ben bölünen sayımı nasıl buluyordum? Az önce de söylemiştim. Bölünen sayımı arkadaşlar bölen ile yani şurasıyla neyi çarpıyorum? Bölümü çarpıyorum ve üzerine kalanı ekliyorum. Bölünen sayımı bu şekilde bulabilirim. Şimdi beraber yapalım isterseniz. Bölünen 20 çarpı 15 artı K diyorum. 300 artı K. K arkadaşlar en fazla kaç olabilir? Ben niye en fazla diyorum? Çünkü benden bölünen sayı en fazla olmasını istiyor. K arkadaşlar en fazla 19 olabilir. Niye? Zaten 20 ve üzeri olduğu zaman tekrar bölünür. O yüzden benim en büyük K değerim 19 olacaktır. B eşittir 300 artı 19 ve B eşittir arkadaşlar 319. Bölünen sayım en fazla 319 oluyormuş.
948 sayısı iki basamaklı AB sayısına bölündüğünde bölüm 13, kalan 25 olduğuna göre AB sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen şurada bölme işlemini çizelim. Daha rahat görelim. 948 sayısı arkadaşlar AB sayısına bölündüğünde bölüm 13, kalan 25 olduğuna göre AB sayısı kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? 948 sayısı neye eşit? 948 bölünen ile bölümün çarpımına artı kalanın toplamına eşit değil mi? Yani ne demek istiyorum? Şurada göstereyim size. AB çarpı 13 artı 25'e eşit. Önceki sorularda bunu görmüştük zaten. Şimdi arkadaşlar bakın şu 25'i ben eşitliğimin diğer tarafına atayım. 948 eksi 25 eşittir 13 AB diyelim şöyle arkadaşlar. 948'den 25'i çıkardığımda kaç kalıyor? 923. 923 eşittir 13 AB ve ben her tarafı arkadaşlar 13'e böldüğümde AB sayımı kaç buluyorum? Kaç? 71. Evet, 71 cevabım D şıkkıdır arkadaşlar. A sayısı 4 ile bölündüğünde kalan A bölü 9 bölüm de 4 olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen şablonumuzu çizelim. Siz de böyle şablon çizerseniz daha kolay olur. A sayısı arkadaşlar 4 ile bölündüğünde kalan A bölü 9 bölüm de 4'müş. A kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Önceki sorulardan benim A sayım neye eşit? 4 çarpı 4 artı A bölü 9'a eşit. Bunu biliyorum. Şimdi ne yapalım? A'ları bir tarafta toplayalım isterseniz. Karşı tarafa atalım. 4 kere 4 16. 16 eşittir. A eksi karşı tarafa eksi olarak geçti. A bölü 9. Şimdi bunların paydalarını bir eşitleyelim beraber isterseniz. Şuradan devam edeyim. Sığsın. 16 eşittir. 9A eksi A bölü 9. 16 eşittir. 9A eksi A 8A bölü 9. Burada da arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 8A eşittir. Kaç oluyor? 90, 144. Ve her tarafı da 8'e böldüğümde ben A'yı kaç olarak buluyorum? 18 olarak cevabım C şıkkıdır.
57.634 sayısının 5 ile bölümünden kalan M, 9 ile bölümünden kalan N olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Son sayının 0 veya 5 olması halinde 5'e tam bölünüyordu. O zaman buradan ne kaldı? 5 ile bölümünden kalan yani M 4 kaldı. Artı arkadaşlar 9 ile bölünebilme kuralı neydi? Sayılarının toplamı, rakamların toplamı 9'un katı olacaktı. Şimdi bunları toplayalım. 5, 7, 6, 3 ve 4 ne yaptı? 5, 12, 18, 21, 25. Şurası 25 yaptı. 9 kere 2 desem 18. 25 eksi 18 dersem de N'yi 7 olarak bulurum. Bunların bana toplamını soruyor arkadaşlar. Cevabım C şıkkı 11'dir. Yukarıdaki bölme işleminde n kaçtır? Arkadaşlar ben 87'nin neye eşit olduğunu biliyorum. M çarpı M artı N'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi burada şıklardan devam edelim dilerseniz. Ben en büyük şıktan başlayayım. 6'dan başlayayım. N'e 6 verdiğimde arkadaşlar M'e minimum 7 verebilirim ve 7'den sonrasını yani 7, 8, 9 bu şekilde devam eder. 7 ile başlayalım. Ben M'e de 7 versem arkadaşlar 7 kere 7 49, 6 daha 55, 87 sağlayamadık. Devam edelim. N'e 6 vermeye devam ediyorum. Sadece M'i değiştireceğim. M'e bu sefer 8 verdiğimde 8 kere 8 64, 6 daha 70. Yine 80'i sağlamadı. Yine N'e 6 verdim. M'e 9 verdiğimde 9 kere 9 81 artı 6 ne yaptı arkadaşlar? 87. Demek ki cevabım E 6'dır arkadaşlar. Yukarıdaki bölme işleminde K ve A birer pozitif tam sayı ve kalan 4K olduğuna göre A en çok kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar ilk sorudan beri aynı şey yapıyoruz. A eşittir 3K artı Y çarpı 8 artı 4K. Şu 8'i içeri dağıttığımda ben arkadaşlar A eşittir 24K artı 56 artı 4K. A eşittir 24K, 4K daha 28K artı 56. Şimdi buraya kadar mutabık sanırım. Buraya kadar bir problemimiz yok. Şimdi bakın ben başka neyi biliyorum? 4K ifadesinin kalanın 3K artı 7'den yani bölenden daha ufak olduğunu biliyorum.
4K küçüktür 3K artı 7. Buradan başka hangi sonuç çıkarabilirim? K'nın da buradan 7'den küçük olduğunu söyleyebilirim. Bana A'nın en çok kaç olabilir dediği için K'ya da 7'den bir küçük tam sayı olan 6'yı veririm. Şurada yani K gördüğüm yere 6 yazacağım arkadaşlar. A eşittir 28 çarpı 6 artı 56'dan A eşittir 28 kere 6 ne yapıyor? 168 artı 56 ve A eşittir 224. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki işleme göre x pozitif tam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? X artı 4 çarpı x eksi 3 artı x eksi 1 neye eşit? 86'ya eşit. Şimdi arkadaşlar şunları bir çarpalım birbiriyle. Ne oluyor o zaman? X kare artı 4x eksi 3x eksi 12 ve artı x eksi 1'im var. Şimdi neyimiz var burada? 4x'imiz burada var. 1x'imiz de burada var. 5x eksi de 3x'imiz var. O zaman x kare artı 2x, başka neyimiz var? Şurada eksi 12'miz var. Bir de eksi 1'imiz var. Eksi 13 eşittir 86. Daha sonra şu 13'ü ben karşıya atayım. Ne olarak geçti? Artı olarak geçti. X kare artı 2x eşittir 86. 13 daha 99 yazmadım artık arkadaşlar. Peki buradan sonra ne yapabilirim? Şuraya alayım arkadaşlar. Yerim kalmadı. X kare artı 2x eşittir 99. Buradan sonra ne yapacağım? Bakın şurada bir ortak paranteze alabilirim. X ortak parantezine aldığım zaman ne kaldı? X artı 2 99. Burada arkadaşlar biraz saksıyı çalıştıralım artık. 11'i 99'u çarpanlarına ayıracağım ve aradaki fark 2 olacak. Ne olur o zaman? Biri 9 olur. Biri de 11 olur. Ben x'e 9 verdiğimde 99'a ulaşırım arkadaşlar. X için ne diyorum o zaman? D şıkkı 9. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.